Ben hep bardağın boş tarafını konuşurum. Kıza, kızıyorlar biraz Beşiktaşlar bana da. İşte kazanıyor üç puan kardeşim daha. Doluyu hepimiz görüyoruz. Bak bu bardak önümde. Hepimiz görüyoruz ne kadar dolu. Boş tarafı konuşacağız ki o dolsun. Şimdi daha kötüsü olmaz zaten. Şimdi Valerien Ismael'den aldınız. Ee, Şenol Güneş'e daha altına zaten düşmezsiniz. Yani oradan çıktığınız maçlarda rakiplerin motivasyonu, sizin rahatlığınız, hedefsizlik ilk dönemi için söylüyorum. Bunların hepsi size artı olarak yansır.
Markaj ekranlarına hoş geldiniz. Karagümrük Beşiktaş maçının ardından sevgili Ergin Aslan'la beraberiz. Ergin abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba Mert, hoş bulduk.
Tekrardan bir aradayız.
Evet.
Ee, siftahını da yapıyorsun.
Ben de mutluyum.
Öncelikle
Hem markajda yayın yapmaktan hem de seninle birlikte olmaktan. Hayırlı olsun hepimize.
aynen öyle abi. Markajda böyle beraber olmak çok güzel. Çok heyecanlıyız hepimiz.
Evet. Evet.
Çok güzel bir oluşumun içerisindeyiz. Ee, sizler de lütfen hesaplarımızı takip edin. Twitter, Instagram, e, YouTube abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın deyip izninle abi bir maça hemen şöyle bir girizgahımızı yapalım.
Aha.
Beşiktaş hiç böyle yüzümüzü güldürecek bir şey yapmadı sahada ne yazık ki. Yani ilk yarı ikinci yarı zaten sırayla gideceğiz. Ee, öncelikle bir ilk yarıda bir başlayalım. Yani Gedson yine zaten maçın yıldızıydı. İlk yarıda Gedson ve Masuaku dışında e, bir şey üretmeye çalışan kimse yoktu.
Evet.
Bir Muleka'nın çok cılız bir ters hali vurduğu bir top var.
Evet.
Onun dışında da bir şey yok. Ee, yani ilk yarı özelinde bakarsak Beşiktaş neleri yapamadı?
Geçen sezondan almak lazım. Şenol Güneş göreve geldiğinde Beşiktaş biraz umutlarını yitirmişti. Ee, önümüzdeki sezonun kadrosunu e, kurar, planlarını yapar, takımını yapar diye bekliyordu herkes. Ama seri galibiyetler gelince acaba olur mu? Acaba şampiyonluk yarışına dahil olur mu fikrini yine Şenol Güneş oluşturmuştu. Şimdi dipte aldığınız bir takımın üzerine ivme koyarak gitmeniz çok daha kolay. Şimdi daha kötüsü olmaz zaten. Şimdi Valerien Ismael'den aldınız. E, Şenol Güneş'e daha altına zaten düşmezsiniz. Yani oradan çıktığınız maçlarda rakiplerin motivasyonu, sizin rahatlığınız, hedefsizlik ilk dönemi için söylüyorum. Bunların hepsi size artı olarak yansır. Geçen sezonla bu sene arasında fark olması lazım. Geçen sene Beşiktaş'ta oyun tıkandığında seksende bir tane adam vardı giren. Tayfur Bingöl. Artık o da yok da sekiz on maç o girdi. Beşiktaş'ta eksik diye birçok bölge bağırıyordu. Kıymetli adamları da kaybettiniz. Redmond bunların başında geliyor. Şimdi koskoca yaz dönemi böyle geçti. Beşiktaş dördüncü resmi maçına çıkıyor Mert. Sahada bir tane yeni transfer yok.
Ve değişen hiçbir şey yok.
Şimdi sahada bir tane yeni transfer yok. Fenerbahçe yedi transferle başladı. Şimdi rakiplerle beraber değerlendirmek zorundasın oyunu.
E, tabii. Tabii.
Şimdi Beşiktaş kimle yarışacak bu ligde? Kayserispor'la transfer tahtası Kayseri, kapalı Kayserispor'la yarışmayacak elbette. Senin rakibin, ana rakiplerin Galatasaray ve Fenerbahçe. Dolayısıyla oyuna dokunuşları transfer anlamında büyük oldu. E şimdi sen hala iki bin on iki on üç sezonunda on bir başlayan adamı, canım ciğerimdir Necip, kardeşimdir ayrı. Ama bundan on sezon geriye götürüyorum. Bak geçen sene demiyorum, üç sene önce demiyorum. on sezon diyorum sana. on bir başlayan adam iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunun başında on bir başlıyor. Niye biliyor musun? Oraya bir transfer yaptın. O adamda acaba acaba var soru işareti Amartey'de.
Öbür transfer dört buçuk milyon euro ciddi bir yatırım yapmışsın Onana. Nerede?
Yok.
Nerede? Kulüp, kulübede.
Yedekte kenarda duruyor.
Şimdi tamam yönetim eyvallah, bir numara müsebbibi yazdık yönetime. Şimdi oyuna geleceğim. Yönetimi yazdık. E peki Onana ile Amartey'i getirip hocam bunlar senin orta sahanda stoperin mi dedi. Alacaksın, başka çaren yok ya da istifa et gitme dedi. Bunun bir de onayı var. Şimdi Onana ile Amartey'in onayı var. Şenol Güneş'e rağmen bir şey yapabilir misiniz? Şenol Güneş'e rağmen bir transfer yaptınız. Hoca söyledi. Emre Can'ı dedi ben bilmiyordum. Transfer komitesinin dışında zaten bir dakika vermedi çocuğa ayrı. Şimdi aynı on bir ile başlıyorsun. Yedek sağ bekte Beşiktaş'tan sağ kanat forveti oynatmak zorunda kalıyorsan tamam bugün top indirdi, asist yaptı falan filan, onlara geçelim. Çocuk iyi niyetli. Yeteneğinde sahada, ciğerde, yürekte ne varsa sahaya koyuyor. O başka bir şey.
Kesinlikle bu sezon seviye atladı.
A, yeterli mi? Değil abi. Şimdi bak orada Necip başlıyor. Yeni stoper alınmasına rağmen. Ghezzal epeydir yok. Sağ açığı yok Beşiktaş'ın. Sağ, yedek sağ bekten, sağ bek de demiyorum. Yedek sağ bekten sağ kanat forveti üretiyorsunuz. Sahaya çıkıyor. Diğer tarafta da Muleka. E şimdi sana sorayım. Muleka ile Onur'u kanat forveti olarak sağ açık sol açık olarak bir büyük takımı geç. Süper Lig'de yaz hadi bir takıma. De ki şurada oynarlar. Bak, ilk altıyı söyleyeyim ben sana. Dört büyük kenara koydum. Ekle Adana Demirspor'u. Ekle Başakşehir'i, altı oldu.
Başakşehir. İmkanı yok.
Geri kalan takımla hadi koy birine. Yani hadi bulursun iki üç ama oraya bulursun.
A- altlardan altlara buluruz şu an.
Bak altı zaten bu lig bu sene altı ve diğerleri arasında geçecek.
Bu, o kesin.
Çağdaş Hoca da dedi ya yedinciye kupa verilmesi lazım. Çok ciddi bir fark çıkacak ortaya.
Kesinlikle.
Şimdi böyle olur mu? Avrupa şey maçları da geçti. Tirana maçı, e, Neftçi Bakü maçı ki Beşiktaş kalibresinin altında takımlar orada da bireysel yetenekle kazandı. Beşiktaş'a sahada çok ciddi bir kreatif oyun kurucu lazım olan, gerektiğinde stoperden alan, gerektiğinde orta yuvarlakta topu alıp kafayı kaldırdığında sana üç opsiyonda organizasyon yapacak. Sağa bakacak akan adama, sola bakacak ya da merkezden göbekten yarayacak. Bir tane şef lazım. Yok Beşiktaş'ta. İşte bu durağan oyun bireysel yeteneklerinde bu maçları kazanırsın. Tirana Beşiktaş'a rakip olacak takım değil. Ama şimdi sen sert bir deplasmanda, dişli bir deplasmanda ya da kendi evinde Salih mesela e, Neftçi maçında yaptığı o ara pası rahat atamaz. Aboubakar'ı stoperler o kadar rahat alıp döndürüp vurdurmazlar yani.
Ya o zaten.
Tamam mı? Bunları kazanacak. Bak kazanmak çok güzeldir. Şenol Hoca geldiğinden beri kazanıyor Beşiktaş. yirmi beş maçın ikisini kaybetmişti. Biri Galatasaray maçıydı, ikinci maçı.
Evet.
Bir de Sivas'a mı Konya'ya bir maç kaybetti Beşiktaş. on yedi on sekiz maçta da seri kazanıyor. Sürekli kazanıyor bir iki. Bu, bu tamam güzel. Ama geçen senenin dinamikleriyle bu senenin dinamikleri arasında fark var. Dolayısıyla testi kırılmadan ben söyleyeyim. Sonra söyleyen çok oluyor zaten. Ben hep bardağın boş tarafını konuşurum. Kızar, kızıyorlar biraz Beşiktaşlar bana da. İşte kazanıyor üç puan kardeşim daha. Doluyu hepimiz görüyoruz. Bak bu bardak önümde. Hepimiz görüyoruz ne kadar dolu. Boş tarafı konuşacağız ki o dolsun. Dolayısıyla Beşiktaş'ta çok ciddi bir sıkıntı var. Oyun saha içi organizasyon sıkıntısı var. Kreatiflik, yetenek, üst seviye sıkıntısı var. Bunlar henüz Eylül'ün on beşine kadar vakit varken bunların halledilmesi lazım ki birazdan konuşacağız. İsmi geçen oyuncular da öyle böyle takım sürükleyecek, organizasyonda şeflik yapacak isimler değil.
Ee, ya abi dediğin gibi Beşiktaş'ın yani şeyi çok net bakıyorsun mesela Fenerbahçe Galatasaray oynadı Beşiktaş'tan önce.
Maçlara bakıyorsun. Şimdi Fenerbahçe'de Tadic bir şey yapabiliyor. Yani top ayağına geldiğinde diyorsun ki bu çocukta bir şey var. Başka bir şey var. Bir sihir yapıyor. O oyunu bozuyor oradaki. Galatasaray'da hadi e, hani Icardi gelecek, Zaha gelecek. Yani Zaha da çok kısa süre içerisinde gördük yani neler yapabildin ki zaten Premier Lig'de neler yaptığını biliyoruz. E şimdi Beşiktaş'ta bu kadar uzun süredir sihir yapamayan bir adam ol- olmayınca otomatikman artık ezberi gidiyor. Yani ezber yapamıyorsun. Bir şey üretemiyorsun.
Evet, şimdi doğru. Bir şeye güveniyor Beşiktaş.
Yani şeye baktım abi, lafını kesiyorum ama bu maçta en çok topla buluşan oyuncular Beşiktaş'ın geri dörtlüsü.
Hı hı. Estağfurullah.
Ya Beşiktaş geri dörtlüsü minimum yüz top buluşma yaptı. Ya bu bence büyük bir tabii büyük takımda kabul edilebilir bir şey değil.
Karagümrük'ün geldiğinden olmadı bu. Karagümrük e, Serdar Dursun'u forvete attığı için, Salih Dursun'u e, forvete attığı için Serdar Dursun bizi andı.
Hiç. Salih Dursun oynadı abi.
Ne diyorsa bizle ilgili.
Keşke Serdar Dursun olsa abi.
Serdar Dursun oldu. Şimdi Salih Dursun'u öne attığı için şimdi pivot gözüyle bakıyor.
Serdar Dursun olsa.
Sağdan Salih'i gören doldursun, soldan doldursun, arkadan doldursun. Uzun adam var, en azından arkadan gelenleri indirir diye Karagümrük organizasyonu da çıkmadı. Şimdi bu doldur boşaltları da Beşiktaş savunması çok rahat karşılıyor. Biraz bu bununla ilgili. Yani çok rakip forvetlerle, kanatlarla çok muhatap olmadı. Mert de çok muhatap olmadı. Ama şöyle, sen topa hakim olmak dediğin şey kendi sahanda topa hakim olmak değildir. Şimdi ne Abdullah Avcı tarzı vardır değil mi? Aykut Kocaman tarzı var. Katılmasam da saygı duyuyorum ama asla benim futbol görüşümle eşleşen bir şey değil. sekiz yüz pas yap. altı yüzü kendi sahamda, dört yüzü stoperlerim arası.
Yere sağ.
Şimdi Beşiktaş'ın topla buluştuğu yer kendi sahası olabilir. Bunda problem yok ama sen rakip yarı sahada buluştun, on topla buluşup sekizini aktif kullanıyor olman lazım. Bunu yapabiliyor musun? Asıl mesele bu. Bunu da yapamıyor. Bak şöyle koyalım ortaya. Galatasaray'la Fenerbahçe de çok iç açıcı görüntü vermedi. Tamam, kabul ediyorum. Mevsim, takım, transfer süreci, erken, bunların hepsini kabul ediyorum. Lakin bazen dar kumaştan bol gömlek dikersin. Usta terzi ver ya, Barış Manço der ya, usta terzi dar kumaştan bol gömlek diker. Dikilmişliği var. Sergen Yalçın bunu yaptı mesela. Şenol Hoca iki bin on beş iki bin on altıda bir tek yıldızı Gomez'di. Sosa yıldız değil. Büyük topçu, iyi topçu, iyi, iyi futbolcu.
İyi topçu. Evet, iyi.
Gomez yıldızı. Şimdi orada da Serdar Kurtuluşlarla falan iyi iş çıkardı hoca baktığın zaman. Ama bu tarihte böyle yaşandı bir daha olacak diye bir şey değil. Sen burada eşeği sağ, sağlam kazığa bağlamak zorundasın. En basiti şöyle basalım. Çok avami bir dille söyleyeyim sana. Sokakta konuşulan futboldan yola çıkalım. Beşiktaş'tan Galatasaray ve Fenerbahçe'ye kimleri yerleştiririz bölgesel olarak? Galatasaray ve Fenerbahçe'nin mevcut kadrosundan Beşiktaş'a kimleri alırız? Şimdi arada şöyle bir fark çıkar. Şimdi kriter budur.
Beşiktaş'ın on biri değişir.
Sen e, iyi kadro kurmak, çok pahalı ve iyi transferler yapmak başarının garantisi değildir. Onları doğru kurgulaman lazım. Ama hal böyleyken de ve bunu da görmezden gelip üç üç kulvarda oynayacaksın sen. Yani senin kulüben geçen sene zayıfken e, bu sene sen bırak kulübeyi, sahayı destekleyememişsin yani. Burada dediğim gibi ben testi kırılmadan söyleyeyim. Bu sinyal iyi sinyal değil. Yani keyifli bir oyuna dön- dönmesi lazım Beşiktaş'ta bir an önce işlerin.
Ya bir de abi Şenol Güneş'in eline o kadar hiçbir şey vermiyorlar ki. Yani dediğin gibi Onur Bulut'u sağ kanat forvet yapmaya çalışıyor Şenol Güneş. Yani şimdi bir de biliyorsun ki Hani Ceyhun Kazancı'yla bir yaşanan e, süreç var işte Şenol Hoca istemedi de bilmem ne.
Evet.
Yani orada da aslında birazcık yönetimin şeyi gözüküyor. Kendi yapamadığı şeyleri, hani okları bizde çok modadır ya, ben yapamadım da o, o yapamadı esas. Hani o da yapamadı falan, böyle hep başkanlara suç atma olayı. Biraz sanki Şenol Güneş'in de üstüne bu topları böyle sezon şimdi hani böyle başladı da bundan sonra da böyle devam edecek gibi gözüküyor.
Ha. Hoca yemez o golleri. Hoca doksandan çataldan çıkar. Türk futbol tarihinin en önemli birkaç kalecisinden biridir Şenol Güneş. Öyle kolay değildir Şenol Güneş'e gol atmak. Ama o attı golü. Bak Talisca'yı bıraktı ortaya. Çekildi. Tamam mı?
Şimdi lafını keseceğim abi.
Ha?
Ee, bizim markaj hesabında da Twitter hesabında da paylaşılmış. Orada da Talisca özledim dedi. O zaman gel dedim diye. Şimdi öyle bir açıklaması da olmuş yine mesela.
Gelmez.
Sürekli devam ediyor.
Yok olmaz. O, o işi Beşiktaşlar unutsun. Şöyle Talisca nasıl biliyor musun? Genç kız erkekler vardır böyle karşı cinsin gönlüyle oynamayı sever. Herkese göz kırpar. Tamam mı? Ama olmayacağını bilirsin. Ama vardır ya bir replikte. Bir daha söyleme inanırım. Değil mi? Meşhur E- Eyşan sahnesidir yani.
Evet. Evet.
Şimdi böyle bir adam Talisca. Gelmez o. Yani kırk milyon euroluk bir potansiyel şeyden bahsediyorsun bütçe. Beşiktaş'ın böyle bir parası yok. O gelmez ya. O adam böyle bir adam. Bu yetenekle Manchester United'da oynar o adam. Bu, bu yetenekle La Liga'da olsa o ligi sallar. Ama ne yapıyor? Çin'e gidiyor. Arabistan'a gidiyor. Para vereceksin bu adama. Bu böyle bir bütçesi yok Beşiktaş. Şenol Hoca da şimdi bunu ortaya koyuyor bu cümleyi. Şimdi başkan uyuyamıyordur. Ben sana söyleyeyim. Geçen söylediğinde de uyuyamıyordur. Bak gerçek böyle bir gerçeklik yok. Bak gerçekçi olalım. Gerçekçi olmazsan o rüyadan öyle bir uyandırırlar ki seni. Bir bakarsın Kasım ayında, Ekim ayında ne başkan kalmış ne bir şey kalmış ne o bu kalmış. Gerçekçi olmak zorundasın. Talisca'yı unut. İşine bak. Ya gerçekçi hamleler yapmak zorundasın. O adam zaten gelmez. Göz kırpar. Beni beğenin, beni sevin. İşte hep adım konuşulsun. Gidiyor orada da Arap kulübüne diyor ki bak beni istiyorlar iki milyon euro daha. Onlar da yutuyor tabii Zoka'yı. Parayı alacaklar yani. Talisca'ya verecekler. Gördüğüm kadarıyla sözleşmesi de e, zam olacakmış.
Evet, bir zam muhabbeti var orada da.
Dolayısıyla Talisca böyle bir adam. Kişilik karakter olarak. Futbolculuğu desen Rivaldo gibi adam. O başka mesela. O bir rüya Beşiktaş için. Bunun bir gerçekliği yok. Öyle bir bütçesi de yok. Şunu söyleyeceğim. Yani Şenol Hoca perde olmasın bence yönetime. Şimdi bak burada rolleri ayırmak lazım. Hiyerarşik düzen içerisinde bir yön başkanı var. Bir futbol şubesi var. Bir de teknik direktörü var. Şenol Hoca profesyonel çalışan. Değil mi? Dolayısıyla en son açıklamasında ben dedim işte Beşiktaşlılar muhatap bulamıyor. Şimdi Beşiktaş'ta transfer sıkıntısı var. Başkanın yönetim kurulu çıkıp iki kelam etmesi lazım. O camianın o gazını bir alması lazım. O da yok. Şenol Hoca bunu üstlendi. Bu Şenol Hoca'nın görevi mi? Topladı basın mensuplarını antrenmandan önce. Dedi ki işte e, merak etmeyin halledeceğiz. Gecikiyor gibi görünüyoruz ama toparlayacağız. Başkanın üstüne çok gitmeyelim. Gerekeni yapıyor, her şeyini Beşiktaş'a veriyor. Hocam orada duralım bak. Biz biz söyleyelim onu tamam. Sen, bak bizim bizim işimiz bu. Çünkü biz bunları dile getirmek zorundayız. Şimdi niye bizi buraya oturtturuyorlar?
Tabii ki. Bunlar için.
Şimdi Hüseyin yürüyor vatandaş. Beşiktaşlı Hüseyin yolda yürüyor. Şimdi bu adamın platformu yok. Şimdi bir şey var, bir şey anlatması lazım bu adamın. Komşusunu anlatabiliyor. Okula gidiyorsa üniversitede arkadaşını anlatıyor. Babasıyla evde tartışıyor. Ama kitlelere ulaşamıyor. Adam bir sesini duyurması lazım. Şimdi ekrana çıkan, eli kalem tutan, yazıp çizen adamlar da aslında onların iz düşümü baktığın zaman.
Bir kamuoyunun sesini anlatıyor olman lazım. Dolayısıyla böyle bir serzeniş varsa buna perde olmaya gerek yok. Böyle bir durum var Beşiktaş'ta. Böyle bir transfer aksama süreci var. Bunları da insanlar dile getirecek. Hoca perde olursa, perde olmaya çalışırsa hak etmediği halde yarın öbür gün ona dönebilir eleştiriler. Hocam hani biz sana söylüyorduk, kamuoyu söylüyordu ama sen ya yeterli halledeceğiz diyordu. Bak hallolmadı derler adama. İşi kolay değil, işi çok zor, çok zor. Çok motive olduğunu biliyorum Burak Yılmaz'ın da etkisiyle. Yani çok motiveler şu anda. Çünkü o milli takım süreci kötü geçti, o oldu, bu oldu.
Evet.
İşte bir, bir sürü hikaye.
Üst üste geldi.
Biraz motive ve çok başarı istiyor. Ama öyle bir sezona denk geldi ki patronların çıldırdığı Galatasaray, Fenerbahçe on beş milyon euroya oyuncu alıyor mesela.
Kariyerinin en zor sezonu diyebilir miyiz Şenol Güneş'in? Yani en büyük challenge'ı böyle bu zamana kadarken böyle karşılaştığı hem kendi durumu hem rakip durumu, yani rakiplerin de durumunu göz alırsak.
Yani e, evet yani Galatasaray ile Fenerbahçe her zaman e, çoğu zaman en azından biri sağlam girer sezona transfer. Fenerbahçe çok yıllardır bunu yapar da ama bu sene ikisi birden oldu. Makas transfer anlamında hiç bu kadar açılmamıştı. Ha, Şenol Güneş'in olduğu yerde şey açılmaz. Puan farkı, yarıştan kopma, ben ben bundan eminim yani. Icardi'nin yok belki ama senin Icardi'nin Şenol Güneş. Senin Tadic'in Şenol Güneş. Şu anda öyle. Çünkü sahaya Tadic, Icardi etkisi bir adam olmadığın sürece Beşiktaşların gönlüne su serpen tek şey o. Yarışın içerisinde tutar hoca. Ama bugünkü söylemlerle, yani bugün tamam sakin olun hallediyoruz, yönetim çok çalışıyor söylemleriyle iki ay sonra yapılacak demeçler, söylemler çelişirse önüne çıkar hocanın. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Kesinlikle.
Eksikse eksiktir. İhtiyaç varsa vardır. Görmezden gelmemek lazım yani.
Ee, abi bir maça çok kısa e, birkaç tane nokta değinmek istiyorum.
Evet.
E, Aboubakar'ın kaçırdığı penaltı.
Hı hı.
Yani o penaltı tarzını bence şu an artık futbolu biri bu o tarza penaltı atıyorsa direkt lisansın askıya alınması gerekiyor. Yani göstere göstere kaçırdı.
Ne yaptın adamı gömdün iki dakikada.
Abi ama abi bu artık o seviyeye gelmesi gerekiyor.
Lisansını askıya almak nedir Mert ya?
Bu kadar ciddi bir şey olması gerekiyor. Yani bir tek Jorginho başlattı bu e, furyayı.
Evet.
Ondan sonra Serdar Dursun da hatırlarsın fazla denedi ve
Evet evet evet. O, o bir garip zıplayarak falan atıyordu.
zıplayarak böyle tek ayak üzerinde çıkıp yani hiç gereksiz. E, bir de şey değineceğim abi, Semih. Yani Beşiktaşlıların üst üste yine Semih'in durumu üst üste gel, geldiği için oraya değinmek istiyorum.
Aha.
Bu maçta da iki tane tercih oldu yine tartışmalı. Sen Semih, ya ben açıkçası şu noktadayım. Semih'e birazcık erkenden fazlaca yük, yükleniliyor. Yani yanlış, tabii ki yanlış yapacak. Yani hepimiz yanlış yapıyoruz.
Niye biliyor musun bu? Evet.
Yani çalı, hepimiz kendi işimize hata yapıyoruz. Ama tabii Semih'in yaptığı hata milyonları etkilediği için orada hani farklı bir nokta oluyor. Senin Semih'teki şeyin nedir abi?
Şöyle, bu niye böyle oluyor? Şimdi hasret kaldığımız için Beşiktaş, mesela Türk futbolunda böyle bir sıkıntı var. Sergen Yalçın'dan sonra bir Necip Uysal çıkardı, faydalandı. Geçen sene, iki sene önce bazı çocuklar çıkardı işte Rıdvanlar, Emirhanlar ama faydalanamadı, onlardan gittiler. Şimdi Türk futbolunda Arda da çıktığında böyle, çünkü Bertu falan. Bir çocuk görüyoruz aman aman böyle hasret olduğumuz için onlardan çok büyük şeyler bekliyoruz. Ama yapmak da zorundalar. Niye? Bak, Metin Ali Feyyaz olmak eskiden Daha rahattı. Şimdi sekiz on hafta sana o formayı verirler. on beş hafta verirler, tamam mı? Bir sene iki sene sahadasın, sonra büyük bir adam oluyorsun. Büyük bir yıldız olarak çıkıyorsun. E şimdi burası kurtlar sofrası. Sahada sekiz tane yabancı var. üç tane yerli var ve bunların en iyisi olması lazım. Seçilip alınan adamlar. Ne demek istiyorum? Sana verildiyse on dakika, verildiyse yirmi dakika mükemmel kullanmak zorundasın. Uçup kaçman lazım sahada. Tolerans sıfır. Kimse kimsenin gözünün yaşına bas- bakmaz. Acımasız bir ortam var. Ve Beşiktaş feda sezonunda değil ki Samet Aybaba Ernst de koşuyor, Hasan Türk de koşuyor deyip Hasan Türk de devam etsin. Yarışmacı bir teknik adam var. Bak Şenol Hoca ile çalışıyorsan yarışmacısındır. Yapılanmadan bahsedemezsin. Yok genç yetiştirelim, onu yetiştirelim falan filan. Bir adam sırf genç olduğu için oynamaz. Genç ve yetenekliyse oynar. İşine yarayacaksa oynar. Yoksa niye kendi kariyerini, kendi sözleşmesini riske atsın bir teknik adam? Böyle bir görevi yok ki teknik adamın. Maçı kazanmak amacıdır. Semih çok yetenekli çocuk. Olur o çocuktan. Bak olur. Sahada olmasını isterim. Bu Muleka ile oynamaktansa solda. Bak bu Muleka ile oynamaktansa doksan dakika Semih ile oynarım.
Kesinlikle.
Bu adamdan olmaz.
Ke- tartışmasız.
Bu adamı bugün yarın öbür gün neyse hiç şey almadan ben uçak biletini de ben cebimden veririm. <laughs> Böyle bir şey olmaz ya. Semih, Burak Yılmaz onun için büyük şans kullanabilirse. Bak şey maçında bir hata yaptı. Orta sahadan topun dibine girdi. O gol olsa efsane olursun geçer falan. Bazı kader anları vardır futbolda.
Tabii.
Muhammed'i hatırlıyorsun değil mi Beşiktaş'ta Muhammed Demirci?
Oo.
Bir Galatasaray derbisi Olimpiyat'ta otuz metreden bir vurdu. Çat top direkten döndü. İşte bu kader anıdır. Sinan Çetin yapardı ya böyle müzikle.
Tabii.
Dananı, danı, kader anı, kapı açılır.
Gül pembe, gül pembe eşliğinde.
Kim geliyor belli değil. Şimdi o kader anı. O top gol olsa Muhammed Demirci'nin kariyeri bugün başka bir yerde. Kariyeriyle arasına direkt girdi orada. Şimdi Semih'in de o topun dibine girdi Neftçi maçında değil mi? Gol oldu, hikaye başka bir yere gider. Ama ne oldu gol olmayınca? Oğlum üçe bir gidiyoruz bak neredesin de bir soru işareti koydu Beşiktaşların aklına. Bugün bir, bir tercih daha yaptı, gördüm onu. Bencil olmak hayatta insanı rahat ettirir. Kabul, tamam mı? Şimdi trafik ışığında sekiz tane araba bekliyor. Ben dokuzuncuyum. Bekliyorum, sola döneceğim. Zor yanar bir de dönüşlerde. Daha çok direkt gidene yanar.
Tabii.
Tam yeşil yanmak üzereyken baba sağdan geliyor. Kıvrılıyor, en önden geçiyor.
Hop önüne geliyor.
Geçti. Şimdi bak o adam hayatı boyunca rahat eder. Aşk da rahat eder, iş de rahat eder, komşusu da rahat eder, çöpü oraya bırakır. Rahat. Hep rahat eder bu adam. Eyvallah ama ahlaksızdır. Çok umurunda mı adamın?
Zaten değil ki onu yapan adam.
Umurunda mı? Biz yine bekleyen dokuzuncu adam olarak kalacağız hayatta. Bir şey olmuyor o yüzden zaten. Böyle hep burada dokuzuncu adam olarak bekleyen. Bencillik hayatın bazı yerlerinde insanı rahat ettirir. Sahada da bencillik yapabilecek, ukalalık yapabilecek bir Zlatanvari adamsan eyvallah, canıma minnet. Dünyanın ukalalığın en yakıştığı iki adamdan biridir Zlatan, biri de Mourinho'dur mesela. Zlatan'a çok yakışıyor ukalalık. Ben sevmem ukala adam ama ona yakışıyor. Çünkü niye? Altını dolduruyor. E dolduruyor altını abi.
Başarmışlığı var.
Şimdi orta sahanın biraz gerisinden rovaşatayla gol atabileceğini düşünmek büyük ukalalıktır. Ama atıyor mu?
Atıyor.
Tamam, kral. Şimdi bunu yapabiliyorsan yap bencillik. Problem yok. Ama kral yapmayacaksın, kral olacaksın diye olamıyorsan da şimdi anladın mı?
O zaman başka işler yapacaksın.
Bunların hepsi tecrübe. Bak hayatta kitaptan da okuyarak çok şey öğrenir insan.
Eyvallah. İkili ilişkilerden de öğrenir. Yeni insanlar tanıyoruz, yeni şeyler okuyoruz, yeni filmler izliyoruz. Bir şey öğreniyoruz. Taş değiliz de değişeceğiz. Fikrimiz, bazıları buna döneklik der. Döneklik değildir bu. İnsanız biz, taş değiliz. Değişiyoruz, gelişiyoruz. Yeni şeyler, yeni fikirler öğreniyoruz. Dünümüzle bugünümüz aynı değil. Tecrübe dediğin şey yaşanarak öğrenir.
Zaten değişmeyen insanda bir problem vardır abi.
Yaşanarak öğrenilir. Problem vardır. Fikirler de değişebilir.
Problem orada.
Tamam mı?
Kesinlikle.
Tecrübe olarak bakarsa Semih buna, Semih gibi de oyuncular bakarsa çok faydasını görürler. Çünkü bu pozisyonu yaşadın ya, o kenarda duruyor. Bir daha bu pozisyonlarla karşılaşınca ne yapmaman gerektiğini biliyorsun en azından. Yapmaya devam edersen bitireceksin o pozisyonu. Bitiremiyorsan gel oğlum buraya derler. Hadi bakalım derler. Dolayısıyla orada Burak Yılmaz şansı var, onu değerlendirsin.
Bir de abi hem Burak Yılmaz şansı var hem de kötü örnek şansı da çok. Yani çok fazla şey yapmadan hani çok fazla her takımdan birer kötü örnek görebilir. Nasıl bir kariyer yok olmaya gitti?
Evet, evet. Bu, bu, bu çocuk için bunları söylemek erken. Bu çocuğun potansiyeli var. Bu çocuk şu anda bu seneki kadro yapısı itibariyle şans bulma olasılığı daha yüksek. Fenerbahçe'de nerede gösterecekler bu? Nerede görürsün biliyor musun formayı? Soyunma odasına gidin, asılı var ya, orada görürsün.
En fazla.
Galatasaray'da da göremezsin. Bu sene hiç göremezsin.
Galatasaray orada bile göremezsin. Orada bile mümkün değil.
Müm- göremezsin ama Beşiktaş'ın kadro yapısı üç büyükler içerisinde bu sene Semihvari adamların şans bulma opsiyonu yüksek olduğu dönem. İyi değerlendirmesi lazım. Ee, dediğim gibi yani bu şansı bulduğu sürece Burak Yılmaz onu anlatacaktır. Biraz kulak çekecektir. Rebic o gün ciddi bir çıkış yaptı. Biliyorsun şey maçından sonra kızdı.
Evet.
Biraz ders alması lazım.
Abi mecbur almak zorunda, yoksa dediğin gibi yani ne olursa olsun bu kurtlar sofrasında bir yere kadar gider. Bir yerden sonra da e, artık seninle yollarımız ayrılıyor denir.
Evet. Evet.
E, o iş biter. E, bir de şey geleceğim abi, Şenol Güneş'ine yani şöyle bir şey söylemiş. İstediğimiz kadar agresif değildik.
Aha.
Sence sorun, yani bu maç özelinde sadece soruyorum. Agresiflik miydi yoksa yine senin ilk başta söylediğin o yaratıcılık mıydı?
Bak şimdi. Ee,
Çünkü sadece Gedson dribbling yaptı, bir şey üretmeye çalıştı.
evet.
Başka hiçbir şey görmedik.
İkisini birbirinden ayıramazsın. Efsane Milan'ı düşün. En agresif adam kimdir? Gattuso. Değil mi?
Gattuso.
sekiz tane Gattuso'yla kazanabilir misin maçı? altı kişi bitirirsin zaten hükmen üç sıfır mağlup olursun yani yedi kişi kaldıktan sonra.
İmkan.
Agresiflik lazım oyuna. Ama o Milan'da önde kim oynuyor abi kreatifte?
Şevçenko, Kaka.
Şimdi Kaka dünyanın en bir de çok şeymiş böyle, çok dindar bir falan adammış Kaka değil mi?
Evet evet.
Müezzin gibi bir adam oranın ne, ne, neyse onun karşılığı yani şeyde e, Hristiyanlarda.
Çok değiş, değişik bir tip. İsa'nın çocukları mı ne? Onun öyle bir şey var, ekibi var onun.
Ha, şey agresif değil. Şimdi agresif adam var arkada. Bunun ikisini harmanlamak lazım. Salt agresiflik de işe yaramaz. Saf yumuşaklık da işe yaramaz. Agresiflik konu noktasında katılıyorum Şenol Güneş'e, doğru. Ama agresif olsan da sana oyunu bitirebilecek, kreatif çözüm üretecek adam eksikliği var Beşiktaş'ta. Yetenek problemi var kanatlarda. Şimdi Beşiktaş'ta yük, skor yükü kimin sırtında? Aboubakar'ın. Geçen sezonda böyleydi ve Cenk'in sırtında. E Afrika Kupası var. Cenk'in de sakatlık riski var. Hayda, hadi bakalım. Skor yükünü takıma dağıtan takım iyi takımdır. Dön Lucescu'nun takımlarına stoper bile gol atar mesela.
Herkes
Şimdi skor yükünü dağıtıyor olman lazım. Bel bağlamak iyi bir şey değildir. Hele ki biz şey bak masa tenisinde
Oyun bir de oyuncunun üstünü kurmakla bel bağlamak farklı bir şey.
şimdi Beşiktaş'ta bel bağlanan oyuncular var. Bir Aboubakar, iki Gedson, üç yok. Şimdi olmadığını düşün. Bu on bir on bir oynuyoruz da. Anladın mı? Bu dört beş altı adama bu yükün dağılıyor olması lazım. Beşiktaş'taki problem, Beşiktaş kanadında oynuyorsan sekiz on tane gole katkı yapacaksın.
Muhakkak.
En az diyorum. Beşiktaş orta sahasında oynuyorsan alver yaparsın, bu kolay. Bak getir Hürriyet Güçer'i.
Tertemiz alver yapar.
on sene yirmi sene yaptı. Al ver üç metreye al. Bak iki yüz bin euroya yapar ha. Bunun için dört milyon euro vermeye gerek yok.
Tabii.
Maldonado gibi alıp parayı Murat Yakın diyor. Al ver al ver. E ne güzel dünya. Ben bak şeye söyledim. Gustavo Fenerbahçe'de ilk yılında gördüm. üç beş maçı izledim. O kadar kızdı ki bana Fenerbahçe. Baba yani bu değil Gustavo. Gustavo daha faydalı ama burada kullanılış şekli ya da kendinin artık oyuna bakış şekli. Hep kandırdı. Al ver al ver al. E baba ben onu üç yüz bin euroya da yaptırırım zaten yani çıkartıp birini. Onu söylemeye çalışıyorum. Amir Hadžiahmetović, Salih Neftçi maçında biraz daha öne çıktı ama ısıran orta sahalarda o kadar rahat çıkarmazlar adamı. Gedson bugün iyi maç çözüyor. Kreatif yönü üçüne göre daha iyi. Sen onun üzerine kimi aldın? Onana. Lazım mıydı bu? Önceliğin miydi senin? Oyuna bile giremiyor adam. Senin önceliğin neresiydi?
Hiç yani.
Sen gittin limit diye bağlarken limitimiz yok alamıyoruz. Tadiç'e bir milyon euro fazla veremiyoruz derken dört buçuk milyon euro verdin adama.
dört milyon aldım.
Amir'e de altı yıldır Süper Lig'de oynuyor Amir Hadžiahmetović. O da dört milyon euro.
Tabii.
Şimdi bir adam alıyorlar Kazakistan'dan Bahtiyar. dört milyon euro. Ya şimdi ve bu adamların hepsi şey değil. Hani e, birbirinin rolü üzerine binecek adamlar. Ben düşünüyorum çıkaramıyorum orta, orta saha. Şimdi nasıl çıkartayım? Onana Amir ikilisinden kimi oynatır Şenol Güneş?
Amir.
Bak şimdi yeni transfer yaptı dört milyon euroya Beşiktaş.
Yani.
Amir de uçan kaçan bir adam değil. Seni rezil etmez belki. Eyvallah ama vezir de etmez. Ne rezil eden ne vezir eden oyuncu olmaz.
Rezil etmeyeceğinin garantisi olduğu için Şenol Hoca orada
Sana ha, vezir edecek adam lazım. Şimdi yeni transferi sildik Onana. Gel Salih'e sekiz numaraya gelelim. Hadi Salih'i sil bakayım. Kimi oynatacaksın yerli? Var mı?
imkanı yok. Hiçbirisi yok.
Yok. Şimdi Salih de yere garanti mi?
O garanti.
Şu an Aboubakar'la Gedson'u saydık Beşiktaş'ta en etkili oyuncular.
Evet.
Hadi Gedson'u silebilir misin? Yok.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Ha, şimdi bak Onana'yı aldın. Şeyi alıyorsun oraya. Bahtiyar'ı alıyorsun. İki. Chamberlain'i alıyorsun. Aynı bölge üç. Ben, bende mi bir sıkıntı var ya? Bu nasıl planlama?
Ghezzal mesela ne zaman dönecek bilinmiyor. Bir de orada öyle bir durum var.
Tabii o, o yan taraf. O ayrı. Ben orta sahadan bahsediyorum şimdi. Şimdi üç tane yeni transfer oluyor ki yarın öbür gün geliyormuş herhalde Bahtiyar. üç yeni transfer ama saydığımız içerisinde üç ideal bu, bu üçlü çıkıyor. Geçen senenin üçlüsü. Burada bir hata var abi.
Kesinlikle.
Şimdi burada bir problem var. on numaran kim senin mesela? Diyorlar ki Şenol Güneş on numarayla. Yok ya oynamıyormuş. Ver bakayım nasıl oynuyor. Sosa Oğuzhan denklemine git. yirmi, o Sosa sekiz mi oynadı?
Hiç alakası yok.
Kaç gole açtı? Git Kolmanlı Selçuklu Trabzonspor'a. Git Bataşalı Tra- şey Bursaspor'a. Şenol Güneş takımlarından bahsediyorum. Ver bakayım on numara nasıl oynuyor mu oynamıyor mu? Göreceğiz. Burada bir burada bir problem var. üçün üstüne üç alıyorsun ve ideal çıkartamıyorsun. Hadi baklava yapıyor diyeceğim. Diamond diyorlar ya şimdi böyle.
Aynen.
Baklava yaptı. Hadi ben baklava diyeyim ona. altıya attın Amir'i. altı, iki tane sekiz yaptın. Bir tane de on koydun. Tamam oradan çıkardın dörtlü. E çift forvet Nasıl olacak şimdi? Kim boşa çıktı kanatların? Şimdi senin Masuaku, Rosier'in Roadrunner vardı biliyor musun? Bip bip diye arkadan tilki kovalıyordu onu, çakal kovalıyordu.
Tabii tabii.
doksan dakika orayı komple kullanmaları lazım. Hadi kullandılar. E şimdi senin stoperlerin onların boşluğunu dolduracak sağa sola açılma, oradan oyun kurma yetenekleri var mı?
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Şimdi burada bir hata var. Burada bir hata var. Planlama geç. Ta bak hata nereden biliyor musun? Bugünün hatası değil. Sergen Yalçın'ın ben teknik direktörlük artık yapmayacağım, yoruldum, bıktım, motivem yok dediği günü hatırlayalım. Şampiyon olduğundan bir süre sonra. O gün bugündür Beşiktaş futbol planlamasında hata var. Geldi o dumbbellcı neydi bizim mister Muscle?
Valerien Ismael.
Valerien Ismael geldi. Arkasından onun öncesinde şey de var ha. Böyle Serpil Hamdi Tüzün cümleleriyle Önder Karaveli ile sözleşme imzaladılar.
Evet.
Bak geçici teknik direktör diye geldi. İki maç kazandı. Sözleşme verdiler hocaya. Teknik direktör olarak. Sonra Valerien Ismael geldi.
Valerien Ismael.
Manisa Kırkağaç Çavuş talimgahta çok güzel şey olur yani onlar.
Aynen. Zaten orada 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 Beşiktaş'ın aklını orada kestiler.
Izdırap çavuş.
Yani Beşiktaş akla yatırım yapmayı orada bıraktı.
Tabii.
Sadece kasa yatırım yaptı.
Tabii.
Zaten hala aslında birazcık onun şeylerini yiyor. Yakın zaman olduğu için.
Tabii. Üçlü oynayacakmış. Bir de öyle bir şey var. yüz beş maç mı dedi? yüz elli beş maç mı? Ben dedi üçlü oynadım dedi. Tak burada da hazırlık maçıydı. Sunderland maçıydı galiba. Sampdoria pardon. Orada üçlüden vazgeçti daha. Sezonun başı hazır. Hani kardeşim yüz elli maç falan filan. Bu kadar kolay karakterinden ve inandığından vazgeçecek bir adamı Beşiktaş'a teknik direktör olarak getirdin. Şenol Hoca'yı geç getirdin. Şenol Hoca'yı geç getirdin. Getirdin. Adamın altını doldurmuyorsun. E kardeşim şimdi ben de yönetirim ki böyle ne güzel hiçbir şey yapmadan ben de yönetirim. Bunlar basit yani bu adamları getirmek. Beşiktaş'ın antetli kağıdı, banka teminatı, ona ana ona ana bulursun yani dört beş milyon euroya. Bak uçma demesinler bana. Beşiktaş, Beşiktaş şayet şimdi şahşalı dönemleri olur kulüplerin. Şimdi Galatasaray ondan geçiyor, o dönemden geçiyor. O dönem bir dönem onların da transfer serüvenleri sıkıntılı. Şimdi Beşiktaş bu ligdeki ağırlığıyla ben de varım deyip damga koyacaksa Tadic, Cengiz, Zayt sende forma giyecek. Fenerbahçe'nin elinden almıyorsun çünkü onları. Başka yerden alıyorsun. İhtiyacın mı Cengiz senin? on beş milyon euro ver demiyorum sana ama o zaman Fenerbahçe o, o kadar ciddi değildi. İşin başına dön. Geçen seneden gir o devreye mesela.
Hı hı.
Tadic'i bitirme meselesi. Zayt boşta iki ay bekledi. Fenerbahçe daha teknik direktör serüvenini tamamlamamış. Budur yani. Benim Beşiktaş'ım, ben buradayım kardeşim. Bir dakika hop diyorsan bu. Bir dönemin kulübesine bak. Adriano'lar, Quaresma'lar, Pepe'ler yan yana kulübede oturuyordu Beşiktaş'ta.
Hugo Almeida.
Ben böyle transfer fetişisti falan bir adam değilim. Ben manyak o da gelsin bu da gelsinci yıldızcı falan bir adam değilim. Beşiktaş yarışsın. Şampiyon olup olmaması önemli değil. üç beş senede bir oluyor zaten. Şampiyon olacakmış gibi yarışsın. Sahada ter, mücadele, güzel oyun, kreatif oyun. Ulan kaybetti ama böyle de kaybedilir be. Kaybetmenin en güzeli de bu dersin. Sen kaybedenlerin en güzelisin dersin. Tamam mı? Böyle oynar yani. Ama sen şimdi öyle bir hale getiriyorsun ki Beşiktaş'ı. Ya hoca var orada zaten oradan bir şey çıkartır. Yok.
O, o iş kolay değil. Tarihte olur ama her zaman olmaz o iş.
Ee, abi teşekkür ederim. Bayağı da evet e, Beşiktaş maçı üzerinden bir genel aslında Beşiktaş'ın bir Beşiktaş değerlendirmesi de oldu.
Bitti mi? Eyvallah. Genel değerler. Ya şimdi şöyle Mert. E, kimin ortalayıp kimin vurduğunu herkes görüyor zaten.
Güzel oldu ama bu.
Anladın mı?
E tabii yani bu ama bunların zaten konuşulması lazım.
Ya bu bunu herkes biliyor. Bu, bu bunu görüyoruz. Tabii.
Beşiktaş için yani kesinlikle.
Genel çerçeveyi çiziyor olman lazım. Yoksa hani sahada parselizasyon anlat. Yok tapu kadastrasyon anlat. Teknik direktörler yapıyor bunu. Tamam. Güzel. Onu yapsınlar. Onu teknik direktörlerin yardımcılarıyla yapacağı iş bunlar soyunma odasında. Seni Niğde'de dinleyen bir adamın, tamam mı, alan derinliğiyle, ısı haritasıyla, parselizasyonla işi yok. Basit düşünelim. Futbolu öyle basit düşünelim. Bunu teknik adamlar eğitimlerde kendi aralarında konuşurlar. Çok da keyif aldığım, dinlediğim arkadaşlar var. Ben model olarak diyor, şeyde medyada dinliyorum gerçekten, hani kağıt kalem, alanlar, zonlar, bu tamam eyvallah. Bunu abarttığın zaman, herkesin bunu yaptığı zaman futbol izlememeye başlar. Bir eğlence sektörü bu. Eğleneceğiz. Keyif al. Tiyatroya gidiyorum. Oyun güzel. Ayakta alkışlıyorum değil mi? Güzel. Bana o lazım. Bana o lazım. Keyif. O futboldan keyif alacaksın. Başka bir programda konuşuruz. On numaraları, forvetleri de bitirdiler.
Tabii onlar, onlar, onlar
O Guardiola'nın dünya futboluna koyduğu dinamittir.
ya Guardiola'nın
Çok severim. Çok başarılı ama ona yakışıyor. Onun gibi olmaya çalışanlar futbolu mahvettiler. Onu da başka bir programda konuşuruz.
zaten şimdi e, Beşiktaş transfer gündemine değineceğiz başka bir programda ayrıca. E, öyle bir şeyimiz olacak ama bu Karagümrük Beşiktaş maçı ardından e, çok teşekkür ederim abi.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
E, bu arada Oxlade Chamberlain videosu da yine Markaj kanalında sevgili Fikret Tonlar'la beraber çektik. E, onda bir değerlendirmesini yaptık. Hani onu da merak edenler oradan izleyebilirler. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.